Pardon me, is this seat taken?
Eğer koridor tarafında oturmak isterseniz bu soruyu görevliye veya yanınızdaki yolcuya yöneltebilirsiniz. Can I sit by the aisle? Koridor tarafında oturabilir miyim? Can I sit by the aisle? Kabindesiniz, görevliler size içecek teklif ederken bu cümleyi kullanır. Would you like something to drink? İçecek ister misiniz? Would you like something to drink?
Would you like something to drink?
Eğer su istiyorsanız bu kısa ve net cümle işinizi görecektir. Just water please. Sadece su lütfen. Just water please. Peki, diyelim ki üşüdünüz veya rahat etmek için battaniye istiyorsunuz. Nasıl isteriz? Can I get a blanket please? Bir battaniye alabilir miyim? Can I get a blanket please?
Oh, can I get a blanket, please?